Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün size Kuşadası'ndan değil, İtalya Cenova'dan sesleniyorum. İtalya'da da nereye gitsek çiçekler hep bizi karşılıyor arkadaşlar. Muhteşem, muhteşem. Bugün Kasım ayının 26'sı. Çok güzel. Şöyle nereye gidersem gözüm hep çiçeklerde. Buralarda evlerin balkonları, her taraf teraslar, her taraf çiçek arkadaşlar. Evet. 3 euroymuş. Hemen şöyle sizlere kısa bir video çekmek istedim. Evet, şurada sıklamenler var, 6 euro. 8 euro olanlar var. Evet, şurada da çok güzel. Kapsamlı, harika harika. Oo, çok güzel. Muhteşem. Ben hemen kısa bir video çekiyorum. Çok güzel. Oo, hazır çiçekler de var. Aman ya Rabbim, aman ya Rabbim. Ah, çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Buralarda da paketleme bölümü galiba. Evet, hemen şuradan çıkalım. Evet arkadaşlar, çok güzel. Şöyle duralım. Evet, burada yine güller, sıklamenler. Aşağı yukarı bitki örtüsü olarak çok benzer arkadaşlar. Hava durumu da öyle. Evet, buralarda da kaktüsler, sukulentler. Şöyle bir hemen göreyim. Şurada mesela 15 euro, 10 euro. Şunlar 4 euro orkideler. Evet, burada sukulentler, kaktüsler 4 euro, 6 euro. Evet, böyle. Evet arkadaşlar, burada da kuru çiçekler var. Şöyle hızlıca geçiyorum. Yine buralarda aloe veralar. Evet, bunlar hep boyanmış. 10 euro. Muhteşem muhteşem, çok güzel. Evet, hemen şu ön tarafa bir bakayım. Evet. 3 euro, 2,5 euro biberiyeler yine. Evet. Zeytin. Ah, zeytin. Zeytin ağacı. Burada da aromatik ürünler var burada. Evet, nane, biberiye. Şöyle bir geçelim yine. Defne falan var orada yukarıda. Evet. Yine şöyle bir bakalım.
Ay, şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Nasıl güzel. Evet. Harika harika. Evet. Evet arkadaşlar. Böyle kısa kısa gezimizden çiçekleri çekeceğim. Şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun diyorum. Beğeni yaparsanız, yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Hoşçakalın.